Açıldı. Hah. Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Bu mereğin kapısında böyle samanın kapısında teleferik sistemi kurduk. Otu böyle brandiye sardık böyle.
Makara sistemi.
Makara sistemi. Çocuklar faaliyete geçiriyor. Atın bakayım şunu aşağı. Hadi bismillah. Yerden kaldırın uçağı.
Şeytan doldu mu?
Şeytanını yiyeyim lan, ne şeytanı. Hadi bismillah. Hadi. Sal geçsin. Saldı. Hadi bismillah. Yallah. Ha, gidiyor bak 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 bak. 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 Gördün mü? Şu anda hem de alt tarafa geçti ha. Gördün mü?
Tamam, olay başarılı.
Olay
Olay başarılı. Bu sistemi kaça yapıyorsunuz efendim siz?
Burada ya babam buradan aşağı düşüyordu. Şu, şu rampa çok dik.
Ya buradan düşmesin diye sistem yaptı.
Yani geçen şuraya doğru sürüklerken baktım gidiyor. Baba bir daha zor bulunuyor.
Evet.
Babamıza sahip çıkmamız lazım.
Anladım.
ya dere yapacağız ya.
Kahraman Karahasan arıyormuş, şey bakıyormuş. Kahraman'a bir el salladım elin arkasına.
O yüzden bunu yaptık.
Evet.
Ağam da makara getirdi. Asım Akçal.
Dedesinden kalma.
Dedemden kalma dedi. Ee, dedemin torunları duymasın.
Dedemden dersen faiz diyecekler.
<laughs>
Rahmetliden kalmış.
Rahmetli.
Yalova'dan getirdik ya, Yalova'dan. İbrahim dedemin değil bak. Turgay abi. Şey, öbür taraflar.
Ha.
Anlayın.
Ha.
Bir çan attılar ortaya. Yok iyi pasıydı bilmem ne. Herkes ortak oldu.
Ortak oldu vallahi ya. Adam
Bizimki şeyden Yalova'daki rahmetlilerden.
ama uçan da ben babamın yanında büyüdüm. Öyle biz, bizim bir kelamımız yoktu. O bir yerden o şeyden gelme o e, ne onun adı Yunanistan tarafından gelme onun kelamı.
Ben gidiyorum. Şey nerede?
İsa oradan gitme.
Gidiyorum.
Kırılır düşersin bir sakat olursun.
Teleferik.
Teleferik sistemi devam ediyor.
On numara oldu ya.
Vallahi.
Bayağı rampa ya. Bura dik, aşırı dik. Bak şurada.
Bakın arkadaşlar duman da geldi.
Şuradaki bot farkına bakın işte ya. Bak.
Bak.
Bak. Bak düşüyoruz ya.
Düşme yok ya. Biz buralarda büyüdük.
Düşüyoruz biz.
Bayramoğlu İbrahim Demir. Aha İbrahim Demir.
Daha gidiyorum aha.
Aha bu gidiyor. Adnan Top. Adnan teleferik sistemi kurduk. Veysel enişte. Şu anda eh, Salih Bayraktar'a da ayrıca selam söylüyorum. O da eniştem Akçal'da onu bekliyorum. Ee, bana arkadaşlık isteği göndersin. Ben onu ekliyorum. Hatice yengeciyazım burada teleferik yaptılar bunlar. Merekten ot alıyordum ben. Otu brandine öte çekiyordum böyle. Buradan teleferik yaptılar böyle. Otu bağlıyorum doğru mereğin kapısına, ahurun kapısına iniyor. Sedat Memiş. Ekliyorlar, mekliyorlar, sonra tekliyorlar.
Ama bu çok büyük duman geldi bak böyle izlen. Karadeniz'in havasını. Duman var ya çır çır çığırıyor vallahi. Beyce kar yağacak. Kimseye demenin. Bayağı da izlenme var ha. Bak. Mehmet Bey çok tehlikeli işler yaptık ha.